Evet, selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bahçemizdeyiz. Sabah erkenden yine geldim. Hala toparlamaya devam ediyorum. Bu arada kuşlardan bir iki bir iki atıyorum. Gezelesinler diye. Ee, hava çok güzel. Sıcak. Şöyle gördüğünüz üzere tişört, terliyorum çünkü işte yapıyorum ya. Ee, terliyorum. Ee, gerçekten çok zor. Sular çekilmeye başladı. Ee, sular çekilince arkadaşlar çamur, balçık e, ortaya çıktı. Kümeslerin bazılarının altı laminant olduğu için e, laminantlar kabardı, çürüdü. E, onlara bir an evvel Plymouth ya da yeni laminant yapmam gerek. E, çünkü biliyorsunuz bura tarla olduğu için fare riski çok. E, fare riskini azaltmam lazım. Minimuma indirmem lazım. Şimdi selden kurtulduk. Fareye yakalanmayalım. Ha, fare var mı? Yok. İlaçlıyorum sürekli ama ilaç falan kalmadı piyasada. E, bugün gelirken yine ilaç aldım. Tablet aldım. E, tableti basacağım yine her tarafa. E, boruların içine, şeylerin içine, e, efendime söyleyeyim, e, kapakların içine, bilmem nelerin içine tablet koyacağım. O çünkü bayağı bir etkili oluyor. Bu arada arkadaşlar mesajlarınıza cevap veremiyorum, yorumlarınıza, ama hepinize bir e, beğeni bırakıyorum ben de sizlere. E, güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. İnanın manevi olarak yanımda olmanız bana destek veriyor. Güzel yorumlarınız için ayrıca yine teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı tek tek sağ olun, var olun. Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burayı toparlamaya çalışıyorum. Ee, düzeni daha da ayarlamaya çalışıyorum. Ha, böyle bir şey bir daha olur mu? Çok zor. Çünkü e, on beş yılda bir olan bir şey bu. on beş yıl önce olmuş. O da metrekareye yüz elli litre yağmış. Şu anda metrekareye üç yüz litre yağdı. Ee, evimin karşısındaki okul bile tatil arkadaşlar şu anda. Şehrin göbeği olmasına rağmen. Ee, burada yine sular çekiliyor. Çekildi yani, bayağı bir emdi toprak. Kurumaya başladı neredeyse. Kuruyor. Buralarda böyle bir yer arkadaşlar. Yani askeriyenin içine girmedi. Çünkü orada set var. Setten dolayı e, seti aşamadı. Ama ne yaptık? E, seti aşmayan yerler buralarda göl oldu. Hayvanlarımız telef oldu. Ben çok da ona üzüldüm zaten arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hani mama gitmiş, yem gitmiş. Onları alırız arkadaşlar. O sorun değil ki. Mamaydı, yemdi, şuydu, buydu. Kolay iş. En kolayı. Veririz paramızı, alırız. Ama işte can gittiği zaman o geri gelmiyor. O çok üzücü.
Ee, Allah daha beterinden saklasın diyelim. Bir daha göstermesin diyelim. Uğraşıyoruz. Buranın da kaderi bu. Bu bahçenin kaderi bu. Çünkü kot olarak yoldan bayağı bir düşük. Yani bir metre kadar aşağıda burası. Yani bir metre düşük. Bir de e, en büyük şeyimiz de bizim e, ırmağın kenarında olmamız. Dezavantajımız ırmağın kenarında olmak. E, ırmağın kenarında olmamız bizi bitiriyor. Irmak taşı verdiği zaman su direkt bahçenin içinde buralara doluyor. Şelale oluyor yani bura. Niagara şelalesi gibi her yer akıyor. Akıntı oluyor. Zor. Zor bir süreç atlattık. Daha atlatamadık ama atlatmaya çalışıyoruz. Ee, kendine gelmeye çalışıyor bahçe. Hani su akar yolunu bulur diyorlar ya. Su aktı yolunu buldu ama geride kalan e, yıpranmışlık e, bizi bitiriyor. Yani çok kötü. Kümeslerin arkaları falan gerçekten işler acısı şu anda. Daha ön taraf hani biraz toparladım da. Arka tarafa da girişeceğim. Arka tarafı da yapacağız. Hüseyin kardeşim sağ olsun gelecek yine. Ee, böyle zamanlarda hani teklif ediyorsunuz. Tamam, Allah razı olsun ama e, gerçekten hiç teklif etmeden çıkıp gelen arkadaşlarımız da var. Yarın için abi ille de gelelim, tatiliz. Bankada çalışan, orada burada çalışan, resmi yerlerde çalışan kardeşlerimiz mutlaka cumartesi abi yapalım, ayarla bir şeyler yapalım, yardıma gelelim diyorlar. Ama iş kalmadı pek. Bitirdik neredeyse. E, hallettik yani. Ben hallediyorum. Biliyorsunuz biraz da tez canlıyım, titizim bu konularda. E, çoğu şeyi hallettim arkadaşlar. Yani çoğu şeyi bitirdim diyebilirim. Şöyle kamerayla da size göstereyim. Evet dostlar, kümeslerimizin içini elimizden geldiğince temizledik. Güzelce ızgaraları falan yıkadık. Bu tarafı da temizledim. Bu tarafa yeni follukları koydum. Kuşlar biraz zorlanıyor alışmakta ama temizledik. Şu karşı araya iki tane folluk şeklinde böyle koydum. Bakalım. Heh, tamam geçtim. Bunları da kapatalım bir. Tepeli yan tarafa düştü. Ulan Junior'ın mayınına da bastık. Junior'ın mayınına da bastık. Şimdi yan kümese geçeceğiz. Arkadaşlar. Geçin bakalım. Geçin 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 geçin. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Aynen öyle. Şimdi böyle temizce arkadaşlar. Kirecimizi de attık. Şu anda güzel oldu. Şimdi kurumaya bıraktık artık. Tavına bıraktık. Olayları kurumaya bıraktık şimdi. Şimdi yan tarafa açacağız. Onlar çıkacak falan derken devam ediyoruz temizliğe aşama aşama. Şimdi yan kümese geçiyoruz. Orayı da bir halledelim, ondan sonra devam. Hatta şöyle göstereyim bakın, kümeslerimizi kuruttuk. Şöyle şunun içine şunları koydum. İşte salmalıklar falan tekrardan düzenledik. Ee, buradaki yavrularda sıkıntı yok. Burada yumurta var, sıkıntı yok. Burada yumurta var, sıkıntı yok. Ee, buradaki yumurtalar bitmiş. Muhabbet kuşlarının yavrularını ayıracağım. Onları buraya koyacağım arkadaşlar. Ee, onlar için buraya salmayı buraya koydum. Altlarına tüneklerini ayarladım.
Şunları buradan çıkardım ki niye diyeceksiniz. Şimdi bu salmalıklar burada niye arıyor diyeceksiniz. Onu da hemen size açıklayacağım. O salmalıklar buradan çıkanlar arkadaşlar. Buraları da temizledik, zeminlerini. Bakın muhabbet kuşları yavruları aşağı atladı. Şu ikisi yavru. Bebiş bunlar, yem arıyorlar. Bu arada burada bu kümes şeyleri yeni koyduk ama şöyle göstereyim. Yavrunun bir tanesini dövmüşler eşek sıpaları. Şunu dövmüşler. Onu da şu boz yapmış. Bakın ağzından belli. Bu gök zaten buranın. Bunlar yavruya bakıyor. Bu yumurtalar e, iptal. Bunları da atacağız arkadaşlar. Bunlar da iptal. Yatmadılar çünkü. Yapacak hiçbir şey yok. O yumurtaları da attık. Yeni salmalıklar bunlar. altı tane aldı. Ee, burada kaç tane vardı? iki, dört, altı tane vardı yine. Ama bunlar da altı tane oldu. Ama bunlar yerden yukarıya kadar oldu. Altta boşluk kalmadı. Şu arada boşluk var. Bakın suların izleri hala arkadaşlar. Nereye kadar su varmış görüyorsunuz. Şu duvardan belli oluyor. Ee, suların izleri hala devam ediyor. Sıkıntı yok. Ee, şuraya birkaç tane daha bekar tüne ekleyeceğim. Ee, burası böyle. Temizledik yani kümesleri. Yine burası da aynı şekilde. Yine burayı da temizledim. Zeminler oldu pırıl pırıl. Buraya follukları koyamadım. Ha, deve tüyünün yavruları çıkmış bu arada arkadaşlar. Ay maşallah size eşekler. Ay maşallah maşallah maşallah. Ay Allah'ım yarabbim. İşte böyle mucizeler de oluyor. Kurtuluyor hayattan. Bunlar yüksekteydi, kurtardı. Yavrular çıkmış arkadaşlar. Burası da böyle kurudu. Bu kümesimizde de arkadaşlar bakın laminantlara şöyle size alttan göstereyim. Bunlar laminantlar kabardı burada. Bu kümesin de şu yan şeyini açtım şurayı. E, zemin iyice kurusun diye arkadaşlar açtım. Ee, yine burada kuruyor şu anda. Buradaki göklerin altındaki yavruyu aldım arkadaşlar. Çünkü bir tanesi öldü gökün. Hangisi olduğunu anlayamadım. Suda boğulduğu için bir tanesinin eşi öldü. Acaba ha, orada şu dişinin eşi öldü büyük ihtimal arkadaşlar. Şu dişinin eşi öldü büyük ihtimal. İnşallah ne diyeyim artık, inşallah kurtulur. Gökbenekli. Onun eşi bu. Evet, o dişinin eşi öldü. Dişi erkeği öldü. Evet, beneklinin biri ölmüş erkeğin. Büyük ihtimal o da şununki. İnşallah o da yavrulara bakar. Yatmıyor ama. İnşallah bakar. Şurayı üçleyeceğim artık o yavruları. Bir şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. O yavrular üçleyeceğim çünkü tek yavruya bakamayacak. Bakmayacak gibi gözüküyor. Burada kuşlarımız var. Uçum kümesimiz de sıkıntı yok. Hemen şöyle bakalım buraya da. Burayı da kuruttuk arkadaşlar. Burada da sıkıntı yok. Burada temiz, güzel. Hatta havaya iki tane de kuş atayım. Şunlar da biraz uçsunlar.
Hadi eşekler, hadi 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 hadi. Hadi pıs, kaç gündür çürü kümesin içinde küflendiniz eşekler, kanatlarınız küflendi. Yürü. Kanatlarınız küflendi kümesin içinde eşek sıpaları. Oh, böyle neşe buluyorum arkadaşlar. Kendimi teselli ediyorum sağ kalanlarla. Ölenlere üzüldük ayrı bir şey ama sağ kalanlarla da kendimizi teselli etmeyi biliyoruz. Etmeye çalışıyoruz. Afetimiz bitmiyor. Allah'a şükür. Buna da şükür. Ayakta kalanlara yardım ediyoruz, uçuruyoruz bir şeyler işte bu şekilde devam ediyoruz. Bunların kardeşleri kaybolandı. Abileri iki boz şunlar. Bir de gök var. Kaybolan abileriydi. Onu da artık bilmiyorum nasıl olacak. Afetten sonraki. Öyle güzel. Bunlar da taklayı çevirdiler herhalde, bilmiyorum ama sanki çevirdiler gibi arkadaşlar. Oo, çevirmişler, çok güzel. Çevirmişler. İkisi de çevirmiş mi? Şuna da bakalım. Daha ikisi de çevirmedi herhalde. Ama iyiler yani, güzel. İyi, güzel. Güzel güzel. Dediğim gibi arkadaşlar yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şunları tekrardan kurutmak için dışarı çıkarıyorum. Köpek mamaları falan. Kapalı paket bile arkadaşlar bakın bu hale gelmiş. Kapalı paket. Ee, bu şekilde kapalı pakete bile su girmiş. Meşhur çizmelerimiz burada. Bidonların yarısı yok zaten. Bulduklarımız da burada. Variller burada. Bardaklar burada. Daha hala devam ediyor. Daha temizliğimiz sürüyor. Daha temizlik sürüyor arkadaşlar. Daha da temizleyeceğiz. Bakalım devam edeceğiz videomuza da. Hüseyin kardeşim geldi. Onunla biraz konuşayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bahçede çalışmalarımız sürüyor. Sağlam kalan, ağzı açılmayan varillerin içine giren sulu yemleri, şöyle buğdayları şu şekilde arkadaşlar seriyoruz. İpe un serer gibi böyle yayıyoruz böyle ortalığa. Birader bunu kenarı çekelim bir yere. Şu kapıya doğru çekelim, temiz yere. Ama ora gölge. Şimdi havada kuş uçuyor ya, kuşlar şimdi bunu şey yaparsa inmez buraya. Hepsi sağa sola konarlar.
Tamam, bir yere çek o zaman.
Ya da neyse, kuş var havada arkadaşlar. Neyse yayı verelim artık da burada dursun madem var. Yapacak hiçbir şey yok. En son havada da kuşlarımız var arkadaşlar. Uçuyorlar. Kaç gündür şey yapmadım. <coughs> Havalansın diye açıyorum, kalkıyorlar. Dört tane. Sazganat, dişi, bozduman, bozkirli iki tane. Hepsi havada patır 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 çalışıyorlar. Birader şöyle ota doğru dök de madem yayalım.
Heh, böyle yayacağız birader bunu.
Hayır abi hayır.
Yayacağız böyle. Dur ben yayayım hem. Hamam böceği nereden gelmiş ya? Arabadan da şey getirdi. Çarşaf, ben ev arabada köpekleri koyduğum çarşaf vardı, onu getirdim. Hüseyin de getirmiş çarşaf arabadan. Şöyle arkadaşlar. Yayalım da. Islak olduğundan kokmuş birader.
Abi şey yapıyor, mayalaşıyor.
Ha?
Mayalaşıyor. Abi.
Ekmek olacak, ekmek.
Öyle diyor abi, şey olur. Dört kere ara.
Ekmeklik olmuş arkadaşlar. Şöyle güneşte nasıl havalansın. Hı. Çarşaf da büyükmüş lan. Arabadan branda mı ne bu? Vallahi büyükmüş. Hı. Şöyle.
Biraz geliştir, geliştir.
Dök birader, dök.
Geliştir, geliştir. Bitti zaten şey var.
Ha?
Şeyi bitti diyor.
Neyi bitti? Ha, asıl önemli olan yere geldik. Asıl önemli olan yere geldik arkadaşlar. Şöyle serelim ki. Bence o bölümünü de yarın yapalım birader. Yetişmez.
Burayı çekelim, bura bitti. Oraya bak bir, oraya bak, oraya işimizi görür bugün.
He? Ha, bura olmuş, nemi git, nem nem var hafif sadece.
Burayı alalım. Tamam, önemli değil o kadar. Kapağı.
Buna bakam onun içine bir.
İşte son onu da yarın yapalım. Bir tarafı kuru, bir tarafı yaş onun. Sanki kalıp olmuş. He? Bu iyice havalansın, o dursun, onu da yarın yapalım. Bayağı bir una, una serdik yani. Neyi düşürdün sen gene? Matkabımı kırdın birader. Matkabımı kırdın ya.
Orası sağlam bak.
Evet. Tamam o dursun, onu yarın yapalım birader. Ağzını açık bırakalım onu. He? Beyin bırakalım, bu dursun. Bunu bir kurutalım. Yayalım bunu iyice ondan sonra. Evet arkadaşlar, kuşlarımız uçsun. Biz bunu bir yayalım şöyle. Şöyle biraz yayalım birader. <clears throat> Şöyle biraz daha yayalım. İncelsin kalınlığı. Hı.
Karıştırıver şöyle bir şey olmaz.
Karıştırıyorum zaten ha.
Aksa kurudu bile.
He he kurudu.
Vallahi kurudu. Bak.
Ya nere kurudu? Yaş yere baksana sen.
Abi bunlar
Orayı bırak sen, yaş yere bak.
o kadar olacaksa az kuru o ya.
Hemen kuruttun bir dakikada ha.
Yanlış mı?
Sanki ışınlandı güneş.
Abi güneş güneştir.
Güneş güneş de o kadar da şey olmadı yani birden.
Biraz da kurtardık ya.
Ha.
Ona bak abi kurtardık ona bak.
Evet. Ona da şükür, buna da şükür. Heh. Biraz dursun. Şu köşe yaygın mı?
Verdim verdim. Aktardım oraya.
Şurayı.
Aktardım bir.
Bence biraz daha aktar. Bak derin ora. Şöyle aç. Heh. Heh. Şöyle açalım. Ha. Şimdi daha güzel oldu. Ha. Gel gidelim bir yere oturalım. Şu matkap falan toplayalım malzemeyi. Kuşlar da dursun. Evet kardeşlik. Kuşlarımız kuruyor. Hava güzel. Dediğim gibi. Yani kayıplarımızı gömdük, bilmem ne yaptık derken yemimizi buğdayımızı kuruttuk. Bugünkü operasyonlarımız da böyle geçti. Şimdi biraz oturalım, ondan sonra evlere dağılırız. Akşam oluyor zaten. Yarın da şu şu dağınıklığı halledeceğiz. Şurayı bir kaldıracağız ortadan. Ama hala zemin. Şöyle göstereyim size, çamur balçık arkadaşlar, hala gömülüyoruz. Hala yerlerdeyiz yani. Devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, psikolojik desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.